Motor da harbi güzel motor şimdi. Allah var.
Dostlar böyle bir hata yapıp şöyle bir kask takmayın. Biz birinci çıkışa doğru gidiyoruz. Şimdi burası dördüncü çıkışmış Aydos Ormanı için. 4 çıkış varsa demek ki 2, 3, 1 var.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Oy. Oy. Oy.
Ay maşallah.
Mükemmel bir yere geldik arkadaşlar. Görüyorsunuz güzel ağaçların etrafındayız. İstanbul'un o keşmekeşinden uzak, mutlu, mükemmel bir manzaradayız şu an. Oh mis gibi tezek kokuyor. Bok kokuyor, bok.
Bir bok kokusu var ya. Bir yerden böyle bok kokusu geliyor.
Neredeyiz?
Şu an buradayım da. Nerenin burasındayım yani? Yemin ediyorum hiçbir şeyin ortasındayım ya.
Hop hop. Ne yapıyorsun kanka sen? Bir aşağı gidemiyoruz herhalde. Buyurun.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Gidiyorum.
Şimdi geldik mi işin en civcivli noktasına dostlar?
Son dinlediğiniz şarkıyı paylaşır mısınız?
Hangi şarkı? Şarkının ismi ne?
Sizin dinlediğiniz şarkı.
Hangi şarkı? Tahminim yok sen gidince tabiattan bu hayattan.
Alev alev yandıyım bugün.
Sen de yaz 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 kenara yaz.
Ana kaskımızı taktık. Mükemmel bir rüzgar sonrasında. Şimdi tekrardan yola koyulabiliriz. Evet, <clears throat> şu an yokuş çıkıyoruz. Mikrofonu şu an ağzıma kadar soktum.
Umarım sesim gelecektir. Ve inanılmaz bir rüzgar var arkadaşlar şu an. Cidden motoru sabit tutmakta biraz zorlanıyorum ve aslında küçük bir kamp yapacağım için de bütün ekipmanlar motorda bağlı bir şekilde gidiyor. Evet buralar Aydos Dağı'na doğru gidiyoruz şu an. Öyle bir rüzgar var ki keşke kask taksaymışım. Bu arada video çekerken mikrofonu şuraya koydum. Şurada bir şey var gördünüz. O mikrofon yani orada şişlik falan yapıyor. Tamamen mikrofonla alakalı bir şey.
Motor da harbi güzel motor şimdi. Allah var. Yine şımarıyorsunuz yani. Motorumuzu tanıtalım gidelim.
Gidiyorum artık yeter tüm dedim yarın. Abi motorun zincirin sesini bile duymuyorum ya. Rüzgardan motorun sesi gelmiyor bence dostlar. O yüzden pataküte sesi duyabilecek misiniz bilmiyorum. Yine mikrofonu koydum, arkamda duruyor ama abi rüzgar olmayınca kendi sesimi duymak gerçekten mutlu ediyor ya. Ben kendi sesimi duyarak motovlog çekmeye alışmışım ya. Ama biraz da otobandan çıktıktan sonra ve sakin ve sesimi duyarak mutlu bir şekilde <laughs> ilerleyebiliyoruz şu an. İşte bak bu tarz köy yollarına vesaire dağa taşa girdiğiniz zaman dostlar böyle bir hata yapıp şöyle bir kask takmayın. Neden diyeceksiniz? Çünkü her yerden taş geliyor. Arabalar taş atıyor, yoldan taşlar geliyor. Garip hayvanatlar uçabiliyor. Gelip üzerinize çarpabilir.
De quatro, fica de quatro, vem de quatro, quatro, vem de quatro, fica de quatro, vem de quatro, fica de quatro, vem com a xereca. De quatro, quatro, vem com a xereca.
Vizör olmazsa da size çarpabilir. O yüzden mutlaka adam gibi kask kullanın. Böyle biraz viraj keyfi.
Kolay gelsin. Mal var mı? Tarz rock herhalde. Süper. Ufaktan. Kardeşim görüşürüz, kendine iyi bak. Al al. Şurada bir tane duruyor şey chopper.
O benim eski motor.
Ha, güzel, o da güzel ya. Önemli olan duygusunu yaşamak. Bende de Nevada var.
Bende de iki arka amortisörüm aynı anda kırıldı.
Ha, açmazlar. Aç. <laughs> Parça yok. Zaten orijinalleri yine kırılacak onların, söyleyeyim sana. Orijinal de değiştireceğim ben de. Onunla bir iletişime geç. O çözer işini. En azından kafan rahat binersin. Pır diye çıkacak bir tane.
Drum and Chopper Motovlog.
Ha. Son videoyu izle. Orada Tarık Usta bayağı bir anlatıyor bu Nevada'ları. Tavsiye ederim.
Taraftaki Nevada değil ya. Senin Nevada custom mı peki abi?
Biraz. Şu.
Ha, güzelmiş ha.
Burada. Bak o şeyi güzel. Tavsiye ederim onu sana.
Teşekkür ederim abi.
<laughs> Görüşürüz.
Bakarım. Görüşürüz.
Aynı motor varsa o usta şey çünkü bayağı yardımcı olur. Çapırcılar böyle ya. Birbirine hemen destek oluyor. <laughs> Hayırlı günler. Görüşürüz. Oo kanka öyle mi geçiş verdin ya? Ne oluyor oğlum? Karıştı ortalık. Evet. Ufak bir işlemlerden sonra tekrar yola koyulduk. Abi izin günlerinde böyle güzel yollar değerlendirmek mantıklı oluyor. Aydos'a da gelmiş bulunmaktayız. Geç kanka, sıkıntı yok. Biz birinci çıkışa doğru. Şimdi burası dördüncü çıkışmış Aydos Ormanı için. 4 çıkış varsa demek ki 2, 3, 1 var.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Mantık olarak. Aydos Kristal Kafe. Ay burada da 30'da gidilir mi? Ayıptır ya.
Hop. Virajı dönmeden önce çok güzel vitesi düşürerek motoru dönüşe hazır hale getirdik. Oy. Oy. Oy.
Ay maşallah.
Allah. Tabii önceki motordan alıştığımız gibi ikinci viteste kalkmaya çalıştım ama dişlileri değiştirdikten sonra amele gibi şu an ikinci viteste kalkmıyorum. Evet, dişlilerin performansı güzel dostlar. Ben beğendim. Yani uzun yol yapan ya da atıyorum böyle benim gibi Maltepe, Kadıköy ya da Kartal, Kadıköy giden insanlar için mantıklı. Dişileri değiştirmek. Ama daha böyle evin işin yakınsa çok mantıklı değil. Köpüş, ulan niye öyle uzun duruyor onlar? Ama bunlar işte akşam olunca çükünü koparmaya geliyorlar motorcuların. Şimdi böyle uyku modunda. Oy oy oy, sese bak. Allah, sese bak be. <laughs> Çok iyi. Ay, alev alev be. Patara kütere. Şimdi dağın resmen etrafını dolaşıyoruz gibi bir durum şu an. Dönemedim virajı. Demek ki çok rüzgarda viraja girmemek gerekiyor ya da dikkat etmek gerekiyor bir durum var. Aa, abi yani böyle saçmalık olabilir mi ya? Yabancı oldukları, yabancı bu arada şey Arap falanlar büyük ihtimal. Abi kırmızı yanıyorsa ama size durun kırmızıda. Yani hem geliyorsunuz buraya ayak uydurmaya çalışıyorsunuz, bari ayak uydurun, biz size ayak uydurmayalım diyor. Arabistan'da nereden geldin? Irak'tan mı geldin? Suriye'den mi geldin? Bize ayak uyduracaksınız abi. Yok mu orada şeyiniz, ışığınız? Daha gelmedi mi kırmızı ışık, yeşil ışık? Sıkıntılı bir dönüş yaptık ama. Evet, Aydos'a doğru, Aydos tabelasını gördük ve Aydos'a doğru ilerliyoruz. Tırı geçsek bence mevzular çözülür de. Şu tırı geçelim mi ya? Öyle bir aktivite. Ha, BMW sen de yapacaksın o iş tabii. Doğru diyorsun kanka. Ben motorum salağım tabii, geçmiyorum tırı.
Hoppa, hadi bakalım.
Hadi bakayım.
İşte motorcu olmanın avantajlarından biri. Mükemmel bir yere geldik arkadaşlar. Görüyorsunuz güzel ağaçların etrafındayız. İstanbul'un o keşmekeşinden uzak, mutlu, mükemmel bir manzaradayız şu an. Daha doğayla iç içeyiz gördüğünüz gibi. O mis gibi tezek kokuyor. Bok kokuyor, bok.
Bir bok kokusu var ya. Bir yerden böyle bok kokusu geliyor.
Ya şaka yapıyorum. O kadar doğacı değilim ya. Sevmiyorum bok kokusunu. <laughs> O kadar da değil. O kadar değil hocam.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Ama yine de güzel abi doğanın içinde olmak. Sadece aşırı rüzgar var ama rüzgarsız bir günde yine geleceğim tabii ki buralara. Şimdi gidip küçük bir kamp yapacağız. Keyifle oturacağız dostlar. Ama keşke kask taksaydım diyorum. Bir çapırcı daha geçti. Selam verdi de göremedim. Seralar var abi işte bak ne güzel. Doğal domatesler var mesela, çok güzel. Abi yeşilliğin içindeyim. Bu kadar abi. Her şeyden uzaklaşıp doğayla iç içe olmak bu kadar basit. Tabii şimdi ki yani şu harekete üzerindeki süspansiyonların kırılması gerekiyordu. Bakalım lan nereye gideceğiz? Aydos'a geldik çünkü daha tepesindeyiz İstanbul'un abi. Şöyle göstereyim size bak. İlerisi İstanbul'un tepesi. Çok güzel bence. Mükemmel. Sakince ilerliyorum. Buradan sağa diyorsun kanka. Dönelim sağa bakalım ne var. Dön dedin diye dönüyorum şu an. Aydos'a gidiyormuşuz. Ha, aralardan mı gideceğiz yani? Öyle bir mantık. Neredeyiz?
Şu an buradayım da. Nerenin burasındayım yani? Şu an buradayım evet. Tamam doğru buradayız şu anda. Yemin ediyorum hiçbir şeyin ortasındayım ya.
Köye girdik ama. Abi çok güzel ya. Bak şu bakkal abi bence bir 5-10 sene sonra olmayacak. Ve bizim çocukluğumuzun, bebekliğimizin bakkalları ya. Ne güzel geziyoruz işte ya. Doğayla iç içe. Doğayla kampta bir gün. İlker Ayrık abi beni de duy. Gel beraber çıkalım kampa. İlk kamp videom olabilir şu an. Yani tam kampta demeyeceğim bunu, mini kamp diyelim. Öyle çünkü yanımıza bir şey getir. Bir tane sandalye getirdim mesela. <laughs> Kamp sayılırsa eğer. Bir tane sandalyem var. Allah kabul ederse. Onunla kamp yapacağım. Bir de kahvem var.
Hop hop.
Ay pardon ya, çok özür dilerim.
Abi abi dedi ama yetişemedi. Yapacak bir şey yok. Şöyle trafiğe dalalım. Bu tarz durumlarda da biraz özgüvenli olmakta fayda var. Tekrardan güzel bir viraj. Alalım virajımızı. Güzel bir virajda. Bak bak. Hiç güvenemiyorum ama koyayım karşı taraftan gelen insanlara ya. Nasıl olsa kimse yok oğlum. Rahat rahat dönüyorum orada. Aa bak böyle ameleler var.
İsmim İbrahim Yılmaz. Instagram'da 15 milyon takipçim var.
Gördünüz mü? Yakından geçiyor. Yani potansiyel bir amele. Yine karpuzculardan, şeftali ve domatescilerden geçiyoruz. Canımızın çekmesi artık bence normal. İkinci geçişimiz. Şu 98 modeli geçelim. Bu sağa girme potansiyeli hissettirdi bana nedense. Kanka neyi zorluyorsun ki? Gel. Gel geçebileceğin sanki. Ne yapıyorsun kanka sen? Sıkıntılıydı ya. Moruk ananı. Eleman sıkıntılıydı, geliyor dibime giriyor falan. Normalde sollama yapmayacaktım da. Olan bizim canımıza olur. Gittim yanından geçip. Ne olur ne olmaz. Bir de arkadaşlar bir tane video var yeni. Böyle soluna bakarken gidiyor öndeki kamyona çarpıyor frene basmadan. Şimdi bu tarz böyle güzel manzaralı yerlere geldiğinizde dostlar, abi mesela onun çok güzelmiş burası diye ben kafamı sağa çevirdim bakıyorum ya böyle. Önde araba var. Yani sen sağa çevirirsen seni görmeyecek. Yani sen görmeyeceksin arabayı. Frene basamayacaksın. Lapsiye gireceksin. Lütfen abi hani ekstra dikkatli kullanın. Mesela bak şu aralıktan geçerken bir dıtla geçtim. Neden? Ambulans çünkü. Aniden çıkar gidebilir. Yapabilir yani bu tarz şeyleri. Dikkatli olun. Hani yol benim diye şey yapmayın. Mesela aşırı aşırı dik bir yokuştu. Ön frene daha çok sıkarak indik. Gördüğünüz gibi. Buradan bir yerden sağ yapacağım. Hey hey hey. Buradan. Buradan mı? Vallahi buldum. Düğün davet falan diyor ama. Selamünaleyküm. Hoş bulduk. Kaç kuruş bizim borcumuz? 50 lira var mı? Eyvallah, kolay gelsin.
50 lira verdik. Çok bir şey vermedik ama şu an o İstanbul'un saçma sapan trafiklerindeki gergin insanlardan, belalardan, iş yoğunluğundan, her bir boktan uzaklaşmış bulunmaktayız arkadaşlar. Şu an bir dağın içindeyiz. Çok güzel yerler var. Gördüğünüz gibi mükemmel gerçekten. Çok keyifli ya. Bu arada oğlum bayağı bir tepe bir yere geldik. Şuraya çıkamayız. Köpekler belamızı yer. Biz buradan sağdan gidersek oğlum korkunç ama orası da. Köpek var hep buralarda ya. Merhaba, kolay gelsin.
Ha, teşekkürler.
Aşağı gidemiyoruz herhalde.
Açalım mı?
Buyurun.
Nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsun? Gidiyorum. Abi fişiniz var mı?
Aşağıdan ödeme yaptım.
Ha tamam.
Yanımda kişi.
Tamam.
Aşağıya şey var. Burada göl gibi bir yer var.
Evet, göl var. Siz kampa mı geldiniz?
Nasıl gidelim? Yo, bir oturacağım, kahve içeceğim.
Tamam, kamp yasak.
Okey, tamam.
Bilginiz olsun.
Yani kendi şeyim var.
Kendi sandalyenize oturacaksınız ama tesis harici bir yerde oturtmazlar.
Açacağım onu, oturacağım içeceğim.
Her yer kameralı.
Tamam, okey, problem değil. O yakın mı o dediğim yer?
Yani kişi ceza yersiniz. Ha?
Dediğim yer yakın mı göl tarafı?
Yakın 5 dakikaya gidersiniz motorla. Fişinizi bir görebilir miyiz?
Nereden gideceğim?
Fişinizi de atmayın. Çünkü şimdi yangınlardan dolayı yasak.
Okey, tamam.
Hem ormanda kameralar var hem ceza yersiniz.
Her yerde fiş gösterecek miyim?
He?
Her yerde fiş gösterecek miyim?
Fişinizi atmayın. Fişinizi atmayın.
Tamam.
Buyurun.
Nereye gideceğim buradan?
Ben size tarif edeyim.
Arkadaş her yerde fiş.
Onu göleti tarif et. Onur Usta etsin.
Tamam.
Onur Usta. Beyefendi. Abi soldan devam et.
Evet.
Ana yolu hiçbir şekilde bırakma. Tabela çıkacak karşına.
Tamam. Eyvallah.
Bırakma ana yolu.
Tamam. Eyvallah. Kolay gelsin.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da 15 milyon takipçim var.
Sakin ol evlat. Soldan devam et. Şimdi geldik mi işin en civcivli noktasına dostlar?
Ulan çok fena titremeli bir yolculuk olacak bu. Bildiğin enduro yapıyoruz şu an. İyi ki motoru yıkamaya da götürmemişim. Götürseydim üzülürdüm çünkü. Dağların içinden ilerliyoruz dostlar. Tam bir enduro. Tam bir endurocuyum şu an. Mondial Nevada 250 ile de böyle dağ tepe toprak gitmedik demeyiz. Evet, bir tane köpek. Bana bulaşmadan sakince yanından basıp gidelim. Gaz kestim zaten. Bir şey olmasın diye. Göle gider. Göl ileride. Biz de göle gideceğiz zaten. Ama çok güzel manzaralar var ya. Çok güzel abi. Doğanın içinde olmak. Mis gibi bir koku var. Hatta şöyle konuşsam acaba sesim duyulur mu? Bana duyulmaz gibi geldi. Ya kaskı şöyle çıkaralım. Hop, o fena kaş attı. Abi işte keyifli ama dikkatli de gitmek gerekiyor bu tarz yollarda. Köpek möpek çıksa sıçarız yani. Ağır sıçarız. Evet, aslında buraya girdikten sonra göle gideri takip ederseniz göle gider. Yani sadece göle gideri takip etmeniz yeterli oluyor. Zaten şuraya doğru geleceğiz. Bu mangal kokusu mu? Toz kokusu mu? Neyse, yok. O arabanın devamı oldu. Hop hop sallaya sallaya geçiyoruz aralardan. Yani tozu dumana kattım, ağzımıza girdi. Bütün tozlar. Azıcık nefes alalım derken gelmiş bulunmaktaysınız dostlar. Çok güzeldi, rüzgar esiyor. <clears throat> Şimdi kurulacağız. Sonra güzel bir kahve içip keyifli muhabbet edeceğiz. Hadi bay bay.
Hale, şey diyeceğim, telefonu kapatıyorum ben. Hadi bıktım, bye. Sen orada kal hale, Allah aşkına peşimden gelme.